Sizlerle birlikte Build a Boat'a oynuyoruz. Evet, Build a Boat'a. Ben bunun videosunu yapmıştım ama onu göndermemiştim yani. Yalnız yarın soru cevap videosu gelecek. Abone olup bildirimleri açıp like atın lütfen. Bu videolara çok emeğim var. Yani ben şeyde yapıyorduk yani. İşte Melek başka bir hesaplara geçti. Onun işte kimse sen hesabı var herhalde. O hesaplardan işte Melek hesabına geçti. Yani neyse. O şu an yanımda yok. Yani oyuncu değil. Hatta göstereyim oyunu. Bakın yani. Oğlum ben bunu 100 kere gördüm herhalde. Neyse. Hadi yavaştan gemimizi yapmaya başlayalım. Ama ondan önce videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun altında sorularınızı yazın. Şimdi bak 2 saniyede bitireceğim oyunu, tamam mı? Ama yavaş olmalısınız yani. Bunda yavaş olmalısınız. Eğer kaç saniyede kaç tane kazandıysanız böyle bir şey yapacaksınız. Ondan sonra glue'yu alacağız yani yapıştırıcıyı. Ama şöyle ilk önce ortasını denk gelmeliyiz. Dur yazayım. Glue. Tamam. Bak besletiyorsunuz. Böyle gidi gidi gidiyorsunuz. Ama hızlı giderseniz hazinenin öncesinden çıkıp çok gidersiniz ve ölürsünüz. Yani böyle gitmenizi tercih ederim. Ben diyorum bunu. Neden geçmiyor? Allah.
Eğer aşağı inemiyorsanız bak şu glular var ya, işte onların üstüne basacaksınız birkaç defa. Hatta ben size göstereyim. İşte böyle. Ama ben öleceğim herhalde. Şunun üstüne çıkayım da. Sıkamadım. Neyse. Bir sonraki hilemiz de yani bu hile. Göstereyim size. 9 tane odunun olmalı ama gidinizde 8 tane odun vardı. Yani bir öncekinin aynısını yapacağız. Ama o farklı olacak. Yani tahtadan. Ya ben yapamadım. Bir hata var burada. Tamam. Bunu alacaksınız. Böyle miydi? Neyse siz isterseniz böyle yapın. İsterseniz şöyle yapın. Şöyle yapın. Ama ben böyle yapacağım yani. Çalışmazsa da şöyle koyacaksınız. Ondan sonra gizli yerleri göstereceğim bu arada. Bildiğiniz gibi çalışıyor. Ama çok da üste gitmeyin yani, ciddi öleceksiniz.
Yunus az önce şöyle baktım ya, şuraya baktım ya. İşte saat 7'de. Orada şey bir tane buton var. Ona baktım yani. Hatta sen yöne gidiyorsun. Ben gittim de bunlar hala şey yapıyor. Yok artık buraya da gelmezsiniz yani. Olan adam oldum ben. Ama ölen adam da olur. Neyse. Şimdi gizli hale göstereceğim size. Nasıl bakayım video kaç dakikalık olmuş hatırı. Evet. Bir tane gemi yapacaksınız. İşte böyle bir gemi yapın. Ondan sonra bastırın. Geleceksiniz. Giriyorsunuz böyle. Oha. Oha. Hayatımda böyle bir şey bile görmedim be. Kırmızı mı siyah mı? Çok tuhaf. Vallahi öyle bir şey görmedim. Geldik. Adam hemen de gitti ya. Şimdi buradan iniyoruz. Hatta içine sokayım ben bunu. Sokamıyoruz. Evet geldik. Şimdi buraya gidersiniz. Arkadaşlarınızı kandırmak için. Aa kanka bunun içine girip bedava Robux veriyor dersiniz. Kandırırsınız işte. Neyse. Bu ilk şeylerle ve bu şeylerle alakası var yani şunlarla alakası var. Şimdi gelelim. İlk önce sarıya basacağız. Bu. Şu, kırmızı, sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil.
İşte böyle kapı açılıyor. İstediğiniz gibi gidin yani. Eğer şu kapı açılırsa mavi kılıcı alabilirsiniz yani. Yani bu. Bir bakacağım burada bir şey var mı? Bak bu kesiyorum da yok gibi diyor. Evet yani bu oyuncak var. Ben bu oyuncağı almıştım. Yani neyse, hadi gidelim. Bir tane daha gizli bir yer var. <laughs> Yani göstereyim orayı da size. Aa, sıkıntımız var. <laughs> Gidebiliyor mu? Oo, gidebiliyor mu? Oo, gidiyorum. Oo, ondan sonra geri açıyor. Neyse. Şimdi gitti. Ama ben bunu yapamıyorum yani. Bana hemen geri döneceğim ben ya. Yapamıyorum. Yapıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya ben roket almayı unuttum ya. Ya ben geri döneceğim. Sen mi alsam? Şunu mu yapsak? Bu. Sen gemi yapıyorsun. Bu mu? Bunu mu alsam? Yok ya. En iyisi bunu alayım. Dur ben bunun bir tanesini çalıştırayım. Uçuyoruz. Uçamıyoruz. Au. Nereye gittim ya?
Aa tamam, açık açık açık. Ben burada inmeliyim. Tamam sen gidersin. Arkadaşlar bak şimdi ben hemen geleceğim. <laughs> Arkadaşlar geri döndüm de bu adam ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Ben sürsem daha iyi sürerdim adamdan. Zaman nasıl sürüyor onu biliyorum. Ben ineceğim zaten. Zaman dur la. Ya ben ne söyleyeyim. Ben zaten ismi yok orada. Benim ismim yok orada ama uçan gemiyi çıkartayım. Tamam mı? Şunu koyayım. Tamam. Tamam. İşimiz bitti. Durdu mu? Yok, devam ediyorum. Ay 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 ay, yukarı yukarı yukarı. Kardeş ben atlıyorum, hadi bay bay. Valla. Yeni oraya gideyim. Oğlum. Dur. Ya. Ben burada çok da bekleyemem ya. Neyse arkadaşlar, ben size kısacası anlatayım olayı. Burada bir kapı açılıyor. Yani burada şu ikisi düz olunca, şöyle olunca işte o kapı açılıyor. İşte yani ondan sonra o kısayı düğmeyi çekiyorsunuz. O buradaki suların hepsi gidiyor. Ortadan yarılıyor. Aşağı atlıyorsunuz. Yani orada şey bir tane oyuncak var. O oyuncağı alıyorsunuz. Yani kısacası bu yani.
Ne oluyor bana ya? Bana Allah çarpmış gibi. Zaten Allah çarpmış. Aa. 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 Bak iki kez kazanayım, ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Arkadaşlar yarışmaların durum. Böyle gidelim bari. Ya ben böyle gidemem vallahi ya. Bu ne? Yarışması diyeceğim. Aa, aa, diye düşüyoruz vallahi. Aa, neyse. İki tur kazanayım, ondan sonra video kapattım. Aha bir de bak. Yere baş var. Vazgeçtim. Alev sıfır diye. Yalnız bir yer daha vardı ama orayı boş ver, vazgeçtim. Neyse yani soru cevap geliyor. Bu videonun altına sorularınızı yazın. Lütfen bu videonun altına sorularınızı yazın. Cevaplayayım. Ama videonun işte şeyini koymayacağım. YouTube'dan bakıp yapacağım. Yani bu videonun altına soru cevaplarınızı yazın. Ve bu videonun altına isterseniz kazanmak yazın, isterseniz kaybetmek yazın. İsterseniz kazanmak ve kaybetmek önemli değil yazın.
Arkadaşlar bak neden çok ses söylüyorum. Onu bilmiyorum yani. Çok da fazla ses gelmiyor. Acaba zıplaysam da dursam mı? Biraz kalmış valla. Yalnız arkadaşlar yani işte soru cevap kalacak ya. Diğer günde şey videosu gelebilir yani troll videosu. Melisa'yı trolleme videosu yani Meleki. Gelsin mi gelmesin mi? İsterseniz gelsin yani. Gel. Ama gelecek yani. Zıplayayım. Whee! Roket nerede? Bak şurada. Bak göstereyim. Aa, bak şurada. Bak, bak. Yavaşla da gidiyor. Neyse o zaman bu videoyu burada bitirek. İki kez kazanayım dedim ama vazgeçtim. Bir kez kazandık zaten. Ölürsem de işte kapatacağım. Evet. Bu videoyu sandıkla bitirelim o zaman. Evet, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Abone olmazsanız canınız sağ olsun. Yani teşekkürler. Hadi bye bye.